Merhaba, Fairy'de Nasıl Satabilirim serimizin bu bölümünde bir başka satıcıyı ve başka ürünleri inceleyelim. En iyi satanlar kategorisine girdiğimizde çok çeşitli ürünler olduğunu görüyoruz. Fairy'de satış yapmak için gerçekten çok kapsamlı ürünler var. İstediğiniz her alandan satış yapmaya başlayabilirsiniz. Buradaki satıcılara baktığımızda ev dekor ürünleri, oyuncaklar, eşyalar, giyim, ev eşyaları, her tür kategoriden ürünlerin olduğunu görüyoruz. Takı kategorisi de çok ön planda gerçekten. Bir satıcıyı inceleyelim. Mesela oyuncak amigurumi satan birisi. Ürünü incelediğimizde oyuncak bir örgü ürünün farklı açılardan fotoğraflarını çekmiş, on üç dolardan listelemiş ve yirmi altı doksan beşten satıcıların bunu, yani alan kişilerin satabileceğini söylemiş. Minimum alım olarak iki ve katlarında alım yapılabileceği söyleniyor. Ayrıyeten tanım kısmı oyuncak hakkında bilgiler vermiş. Satıcıya baktığımızda ise iki yüz doksan dokuz yorum alarak dört nokta dokuz yıldızın olduğunu görüyoruz. Ayrıca Topshop'muş. Yani ön plana çıkan bir satıcı. yüz elli dolarlık bir minimum alışveriş tutarı var sayfasında ve çoğu ürün bestseller'larda. Ee, yani gerçekten çok satan bir satıcı belli ki. Ürünlerine baktığımızda ise kolaylıkla örebileceğiniz, üretebileceğiniz ürünler olduğunu görüyoruz. Mesela bir ürüne bakalım. Ahtapot. Bu ahtapot dokuz dolardan listelemiş. E, dörtte birini Faire komisyon olarak alıyor ve geri kalan sadece kar. Onun dışında bütün ürünlerini çok güzel fotoğraflamış şeffaf alanlarda. Ayrıyeten çocukların ellerinde boyutlarını gösterecek şekilde fotoğraflamış. E, siz de eğer örgü örüyorsanız Fairy'de toptan bir şekilde satış yapabilirsiniz. Ve sayfa açılışı hakkında bilgi almak için bana mesaj atabilirsiniz.